Kurabiyelerim fırından çıktı. Yaklaşık bir on on iki dakika kontrollü bir şekilde tuttum. E, kenarları da çatır çatır çatlamışlar. Şimdi kurabiyelerimi soğumaya bırakacağım. Kurabiyelerin boşluk olan kısımlarına koyuyorum. Karıştırma kabıma yüz yirmi beş gram oda sıcaklığında margarin, bir su bardağı pudra şekeri, yarım su bardağı nişasta, bir tane yumurta, yarım çay bardağı sıvı yağ, üç yemek kaşığı kakao, bir paket kabartma tozu, bir paket vanilya. Bunları karıştıralım. Karıştırdım. Şimdi un ekleyeceğim. Hamuruma kontrollü bir şekilde un ekledim. Yaklaşık iki su bardağı un aldı. Kıvam bu şekilde. Hamurumuz hazır. Şimdi şeklini verelim. Hamurumdan şöyle küçük bir parça alıyorum. Elimle yuvarlıyorum. Şöyle. Ve toz şekere buluyorum. Yanlarında bulayabilirsiniz. Altını bulamanıza gerek yok. Şu şekilde fırın tepsime diziyorum. Maşallah koca bir tepsi kurabiye çıktı. Şöyle bir şurup şırıngam var. Onunla ortasına oyuklar açıyorum. Çukurlaştırıyorum ki ortasına ben çikolata sos koyacağım. Siz dilerseniz parmağınızla da yapabilirsiniz. Biraz dibe kadar inmeye çalışın ki piştikçe kabaracağı için oyuk kapanmasın. yüz yetmiş beş derecelik fırında kontrollü pişireceğiz. Kurabiyeler için çikolata eriteceğim. Suyu kaynadı. Bir kase koydum suyun üzerine, buharda eriyecek. Biraz çikolata koyuyorum ve bunlar buharda eriyecek. Çok kısa bir sürede eriyor zaten. Şimdi bunu alıyorum ocaktan.